Tabii bu işletmenin bende özel bir anısı, özel bir özelliği var. Ee, rahmetli Ali Baba benim berberimdi. Ee, o istediği kişiye kırmızı kart gösterirdi, istediği kişiye yeşil kart gösterirdi. Ama genelde bana sana yeşil kart derdi. Allah razı olsun. Demek ki onun gönlüne girmişiz diye hep yeşil kart derdi. Ee, buradan ruhu şad olsun tüm ölenlerimizin ve Ali amcanızın. Ee, tabii bu işletmenin önemi de burada. Ee, şimdi Şadi onun gelini. Ee, başarılı olması, kayınpederi ve diğer başarılı esnaflar gibi ilçemizde güzel bir işletmeyle halkımıza güzel sunumlar yapmasını temenni ediyoruz. Ee, hayırlı kazançlar diliyoruz. Ee, Halil, e, Fatih kardeşime de biraz daha ondan dolayı zenginlik inşallah nasip olsun diyoruz.
İnşallah.
Kısmet, kısmetli olmasını temenni ederken mutlaka hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Helalinden versin Rabbim ne veriyorsa.
Ee, duayı sormuyor mu?
Sonra kesinlikle.
Sağ ol. Hayırlı uğurlu olsun.
Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve hdina ve veffikna ilel hak ve ila tariqin müstakim. Ya Rabbel alemin. Bugün burada bir açılış yapıyoruz. Bir müessesenin açılışını yapıyoruz. Bu müesseseyi dergah izzetinde kabul eyle, makbul eyle, hayırlı eyle, bereketli eyle ya Rabbi. Sen bu müesseseye hayırlı müşteriler nasip eyle ya Rabbi. Hem bu müessesemizi hem de diğer tüm esnaf kardeşlerimizi yangın, sel, zelzele ve diğer afatlardan zarar uğramaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Buraya icabet eden bu hazirunun da bu icabetlerini de kabul eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme amin. Velhamdülillah.
Birlikte toplanınca. Neyse, iyi, hayırlı olsun. Sağ olun.
Güzel olmuş burası.
İnşallah bir şeyler yapmaya çalıştım. Ne var diyorsan.